İslam sahabeler Allah'ın Allah'a bağırıyor. Niye bağırıyorsun?
İnşallah gerek Kemal abimizin gerek diğer aile bireylerinin yapmış olduğu her türlü iyilik, her türlü güzellik annemizin hanesine sevap olarak kaydedilecek ve inşallah onun cennette Hazreti Hatice validemizle birlikte, Hazreti Ayşe validemizle birlikte olmasına vesile olacak diye ümit ediyorum. Ben merhumeye Cenab-ı Hak'tan rahmet diliyorum. Geride kalan ailesine sabrı cemil Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Rabbim inşallah geride bıraktığı evlatların bu topraklarda hoş bir seda bırakabilmek için gayretlerini artırsın, emeklerini artırsın. Gerek Ereğli'mize, gerek ülkemize, gerek İslam coğrafyasına yaptıkları katkılardan dolayı da Cenab-ı Hak inşallah kendilerine hayırlı uzun ömürler lütfeylesin inşallah. Şu anda musallada yatan merhumeye müteallik olan hak ve hukukunuzu helal ediyor musunuz? Helal ediyor musunuz? Helal ediyor musunuz? Yüce Rabbim öğlen namazının hemen akabinde caminin, minarenin gölgesinde yapmış olduğunuz bu şehadeti kabul buyursun. Ve inşallah bizleri de arkamızdan hoş bir seda ile uğurlayacak dostlar, arkadaşlar lütfeylesin inşallah. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah. Merhumenin ruhu için, bütün geçmişlerimizin ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.